Merhaba arkadaşlar, ismim Harun Gülgün. Bugün sizlere Windows Server 2016'da Active Directory kurulumundan bahsedeceğim. Öncelikle yönet, rol ve özellik ekle. Buradan ileri diyelim. Rol tabanlı ve özellik tabanlı yükleme diyelim. İleri. Active Directory etki alanı hizmetlerini seçiyoruz. İleri. Tekrar. Gerekirse hedef sunucuyu otomatik olarak yeniden başlat diyoruz. Yükle diyoruz. Kurulum başlıyor şu anda. Yüklememiz şu anda bitti. Şimdi kapatalım. Daha sonra Active Directory yapılandıralım. Buradan yeni bir orman ekle diyoruz. Kök etki alanı adına harungulgun.com diyelim. Daha sonra bir parola oluşturacağız. Yalnız bu parola harf, rakam ve sembollerden oluşması zorunludur. Aksi takdirde kabul etmeyecektir. İleri diyelim. Tekrardan. NetBIOS etki alanı adını Harun Gülgün olarak atadık. İleri diyoruz. İleri. Tekrardan ileri. Şimdi yapılandırmak için yükle diyoruz. Yükleme başlatılıyor. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağız. Etki alanı hizmetlerini yüklüyor. Bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Oturumumuzu açalım.
Evet, Active Directory kurulumumuz tamamlandı. Gördüğünüz üzere yapılandırma da bitti. Daha da sonrasında kullanmak isterseniz araçlar kısmından Active Directory'yi kullanabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.